Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda geçmeyen vajinal mantar enfeksiyonunun tedavi yöntemini sizlerle paylaşacağız. Candida mantarı ağız, bağırsak, vajen mukozalarında zararsız olarak bulunan bir organizmadır. Diğer bakteri hücreleri ile birlikte dengededir. Fakat bazı durumlarda bu denge bozulur ve mantar hücreleri aktif hale dönüşür. Hangi durumlarda mı? İşte o durumlardan bazıları şöyledir. Gebelik, antibiyotik kullanımı, şeker hastalığı, bağışıklık sisteminin zayıflaması, vajinanın temizlik nedeniyle içeriye doğru yıkanması gibi durumlarda. Genelde kaşıntı, yanma, genital bölgede şişlik, kızarıklık ve kokusuz akıntı vardır. Günlük hayatı etkileyecek kadar çok kaşıntı vardır. Akıntının şekli tipik peynir kesiği gibidir. Vajinal mantar enfeksiyonu tedavisi, tedavide ilaçlardan çok mantara zemin hazırlayıp kısır döngüye neden olan alışkanlıklarınızı bulup değiştirmeniz çok önemlidir. Tedavide birinci adım genital bölgenin kuru tutulmasıdır. Ayrıca hava alması da sağlanmalıdır. Pamuklu iç çamaşırını ütüleyerek kullanmalısınız. Dar vücuda oturan kıyafetler kullanmamalısınız. Genital bölgenin temizliğinde sabun ve duş jeli kullanmayın. Tam iyileşme sağlanıncaya kadar ilişkiye girmeyin. Tekrarlayan mantar enfeksiyonunda eş tedavisi olmanız gerekiyor. Vajinal temizlik amacıyla vajinal duş, yani vajinadan içeriye doğru yıkama veya tampon kullanmamalısınız. Beslenmede probiyotik özelliğinden dolayı ortalama 2 kase yoğurt tüketmeniz gerekiyor. Ev yapımı yoğurdu pamukla bir miktar ıslatarak vajen içerisine sürdüğünüzde iyi bakterilerin çoğalmasını sağlamış olursunuz. Şekerli gıdalar ve işlenmiş hazır gıdaları hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor. Ilık su ile doldurduğunuz bir leğen içine yarım bardak tuz ve yarım bardak sirke ekleyerek yarım saat oturma banyosu yapmak iyi gelecektir ve bunu yaptığınızda size geri dönüşü harika olacaktır. Havuz ve deniz sonrası ıslak mayo ile oturmayın, mutlaka duş almalısınız. Eğer başka bir nedenle antibiyotik kullanıyorsanız beraberinde mantarlara etkili bir ilaç ile başlamanız gerekiyor. Çok yoğun akıntınız varsa gün içinde çamaşırınızı değiştirmelisiniz ya da günlük pet kullanarak sık aralıklarla değiştirmeniz şartı ile günlük pet kullanabilirsiniz. Sevgili canlar, videoyu beğendiyseniz ihtiyacı olan insanlara ulaşması adına paylaşarak destek olabilirsiniz. Bir başka sağlıklı yaşam konusunda buluşana dek hoşça kalın.